Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. üç yüz otuz metrekare arsa içerisinde beş artı bir lüks bir villamızın tanıtımını yapmak için geldim. Gerçekten mükemmel bir villa. iki milyon sekiz yüz bin T L satış fiyatıyla şu an satışta arkadaşlar. Giriş kapımız aynı zamanda park alanımıza açılıyor. Geniş güzel bir araç park yerimiz var. Bahçeyi tam gezelim. Her tarafına bakalım. Ardından tam tur gezelim. Evin içerisini gezelim arkadaşlar. Geniş bir havuzumuz var. otuz otuz beş metrekare büyüklüğünde bir havuzumuz mevcut. Havuz yeni temizlendi, dolduruldu. Tertemiz, güzel bir havuz arkadaşlar. Burada bir barbekümüz var. İstenirse duvarlar biraz daha yükseltilebilir. Güvenlik kamera sistemimiz takılı. Güzel bir barbekü yapılmış buraya. Bu aslında tek tek yapıştırıyorlar bu taşları, biliyor musun Hakan? Yani şeyden sonra tek tek yapıştırıyorlar. Zahmetli bir iş ama güzel bir işçilik olmuş. Burada da bir lavabo konulmuş. Peyzaj alanımız çok gayet geniş. Yeşil alanımız mevcut. Merkezi konumdayız. Yönder Koleji'nin altındayız. İmbat Denizi'ne üç kilometre mesafede, belki de iki kilometre mesafede, Altınkuma'da dört dört buçuk kilometre mesafede güzel bir villa arkadaşlar. üç yüz otuz metrekare arsa olması da büyük bir avantaj. Genelde buradaki metrekareler üç yüz metrekare ama burası otuz metrekare daha fazla. Burada bir ısı pompası için yer ayrılmış. İstenirse ısı pompası takılıp kullanabilirsiniz. Doğalgaz tesisatımız hazır ama siz ben şimdi kullanmak istiyorum, doğalgazı beklemem diyorsanız ısı pompası takıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arka tarafta da geniş bir bahçe alanımız mevcut. Evin yeşil alanı çok fazla. Özellikle biz yeşil alan görmek istiyoruz diyenler için ideal bir yer. Bence kaçırılmaması gereken yerlerden bir tanesi. Böyle yan taraflara da çam ağaçları dikilmiş. Gayet şık olmuş, güzel olmuş. Evet arkadaşlar, geniş bir girişimiz var. Girişimiz derken koridorumuz mevcut, antremiz mevcut. Kapıyı kapatıyoruz ve başlıyoruz. Burada şık bir vestiyer yapılmış. Mükemmel bir vestiyerimiz var. Bayağı geniş, üç kapaklı. Buraya da ayakkabılık konulmuş. Çok güzel. Evet arkadaşlar, alt katta bir salonumuz, çok geniş bir salonumuz. Bir mutfağımız, bir de banyo, lavabomuz mevcut. Burada görüntülü diyafonumuzu görebiliyorsunuz. Sesli görüntülü şu an çalışmıyor ama çalışıyormuş.
Çalışmadı, göremedim. Neyse işte çalışıyor. Burada bir banyo lavabomuz var. Geniş, kullanışlı, güzel bir banyo lavabo. Onun yanında gerçekten güzel bir mutfağımız mevcut arkadaşlar. Mutfak tezgahımız siyah. Camlar antresit gri. Kapılar, pardon dolaplar mat beyaz. Kapılar mat beyaz ve kulplar da siyah. Birbirine çok uyumlu. Yani musluklar da siyah. Bu da çok hoşuma gidiyor benim bu siyah renk. Musluklar da özellikle. Yani e, insanların cezbeden renkler aslında böyle farklı olması. Genelde hep böyle alüminyum rengi kullanılıyor. Parlak. O da belli bir süre sonra paslanma yapabiliyor. Burada da bir dolap yapılmış. Fırın ve mikrodalga için bir dolap konulmuş. Gayet şık, kullanışlı, güzel. Buranın bir de akşam videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Akşam çok güzel gözüküyor burası. Ne zaman çekeriz? Haftaya çekeriz. Bayramdan sonra gelip çekeriz. Bu arada çok yakında Bodrum, Ören, Kuşadası, Fethiye tanıtımlarımız da kanalda yüklü olacak arkadaşlar. Ve benim en sevdiğim yer. Yani şuranın genişliği başka bir yerde görmedim. Rahatlıkla kırk kırk beş metrekare vardır arkadaşlar burası. Çok geniş bir salonumuz mevcut. Panjuru şu an açamıyorum. Elektrik aksamında ufak bir sıkıntı varmış ama çok geniş güzel bir salon. Şu spotlar çok tatlı olmuş Hakan ya. Değil mi? Bunları bak Akbük'te kullanalım. Akbük'te bu spotlardan kullanalım. Ben salona bayıldım arkadaşlar. Salon gerçekten harika. Diyecek laf bulamıyorum salona. Bence salon ideal.
Bizim bir artı birlerden daha büyük.
otuz beş metrekare tanıttığımız bir artı bir. otuz beş metrekare bir artı birler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi buradan girdin. O da salon, mutfak, lavabo. Hatta daha geniş. Şurası daha geniş. Çok küçük bir artı bir yapmaya başladılar. Ee, artık yani çok ilginç olmaya başladı. otuz beş metrekare net, net, brüt demiyorum, net. Brüt olsa daha da düşük olacak tabii ama net otuz beş metrekare bir artı bir yapıyorlar arkadaşlar. Bunları biz gerçekten tanıtmıyoruz. Kanalımızda göremezsiniz. Neden daire paylaşmıyorsun diyenler var. Bu yüzden paylaşmıyorum. Hakkını vermiyor. Yani e, parasını hak etmeyen bir ev, o yüzden tanıtmıyoruz. Çoğu daireyi, çoğu villayı tanıtmıyoruz.
Orta katta triplex villamızın orta katında üç tane oda, bir banyo lavabomuz var. Ortak kullanım. Merdiven boşluğu harika, çok geniş. Kullanışlı bir merdivenimiz var arkadaşlar burada. Hemen merdivenin üst tarafında. Geniş bir banyo lavabo var. Musluklar kapalı. Geniş bir banyo lavabo var. Klozetleri kapalı tutalım her zaman. Güzel, geniş bir villa. Yani bundan daha genişini bulamayız. iki milyon sekiz yüz bin T L. Fiyat olarak da emsal fiyatlarıyla eşdeğer. Burada da geniş bir odamız var arkadaşlar. Balkon da var. Balkonu da açayım. Oraya da bakalım. Her tarafı rahat rahat gezelim. Artık bu bugünkü son çekimimiz. Daha ev tanıtımı yapmayız. Akşama kadar en az on on beş tane yer çektik. Tabii bunların çoğunu siz görmüyorsunuz. Neden? Ee, böyle arayıp şu şekilde ev istiyorum diyen müşterilerimize özel olarak atıyoruz arkadaşlar onları. Onlar da çoğu rezerve yapıyor. Gelince bakayım diyor. İlana koyma diyor. Kaporasını göndereyim diyor. Yani farklı farklı şeyler olduğu için her çektiğimiz videoyu izleyemiyorsunuz. İşler de çok yoğun. Güzel, geniş, kullanışlı. Gayet ideal bir ev. Onun yanında da bir odamız daha var arkadaşlar. Bu oda da çok geniş. Odaların hepsi çok geniş. Salon çok geniş, mutfak çok geniş. Evde diyecek hiçbir şey bulamıyor. Gerçekten. Hatta Abdullah abim vardı. Ee, Almanya'da mı Fransa'da mı tam hatırlamıyorum. Abdullah abinin istediği evler gibi. Yani gibi derken tam anlamıyla bu bence Abdullah abinin istediği bir ev. Çok geniş bir ev istiyordu ama o ayrıyetten sauna da istiyordu evde. Yani sauna yapmak istiyordu. Odalardan birini sauna haline getirebiliriz üst kattaki. İstenirse tabii ki. Buradan havuzumuz da çok rahatlıkla gözüküyor. Gayet geniş, güzel bir havuz, geniş bir bahçe. Çevremizde de yapılan inşaatlar var zaten. Yani ıssız bir bölgedeyiz. Ayrıca şu an bulunduğumuz noktada arkadaşlar benim bildiğim seneye bitmiş olacak en az yüz elli iki yüz tane proje var.
Onun da yanında geniş bir ebeveyn banyolu odamız var arkadaşlar. Kullanışlı güzel bir ebeveyn banyolu odamız var. O da gayet geniş. Ebeveyn banyosuna bakayım. Burası da geniş. Güzel. Çok güzel. Ebeveyn banyosu da geniş. Oda da geniş. Küçük bir oda yok arkadaşlar burada. Gerçekten küçük bir oda yok. Özellikle kalabalık bir aileyseniz güzel bir villa almış olacaksınız. TikTok hesabımızı, Instagram hesabımızda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da paylaşımlar yapıyoruz. Özellikle Instagram hesabımızdan e, acil satılık yerleri paylaşıyoruz. Çünkü YouTube'a video çekip girmek çok uzun sürdüğü için biz Instagram'dan paylaşıp aynı zamanda oradan da satışlarımıza devam ediyoruz. Oradan da takip ederseniz kazanmış olursunuz. En üst katta da en üst katta da arkadaşlar çok güzel bir kat. Gerçekten iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuzun haricinde. Burası böyle raf yapılmış ama bir depo. Böyle açıyorsunuz, lambayı yakıyorsunuz, bir depo. Gizlenmiş oda gibi. Yani bunun ön tarafına duvar dekoru da verilebilirmiş. Ve hemen onun yanında yine geniş bir banyo lavabo. Çok geniş banyo lavabolar. Hepsi çok geniş. Gayet ideal, kullanışlı, güzel bir banyo lavabo makine yerimiz de burada ayrıca. Çamaşır makinesi için de yer yapılmış. Ve iki tane odamız var arkadaşlar. İlk önce bu odaya bakalım, ardından diğerine bakalım. Bu oda gayet geniş, kullanışlı, güzel bir oda. Artık odaların büyüklüklerinden bahsetmeme gerek yok galiba. Anlaşılıyor. Özellikle şu dekoru ben bütün evlerde görmek istiyorum. Şu çok tatlı duruyor değil mi Hakan? Yani farklı duruyor arkadaşlar. Maliyeti yok bunun ama eve ayrı bir hava katıyor. Şu çok maliyetli değil. Eğer müteahhit arkadaşlar bizi izliyorsa şundan bence kesinlikle yapmaları gerekiyor. Özellikle koridor kısmında. Koridor kısmında insanlar oraya fotoğraflarını koyabiliyor.
Onun da yanında yine geniş güzel bir odamız var. Bu odada da aynı şekilde yapılmış yatak başlığı olarak düşünülmüş orası. Ve arkadaşlar bunlardan hariç ev anlattık zaten. Çok geniş bir ev. üç yüz otuz metrekare arsası. Çok güzel de bir terası var. Bakar mısınız terası? Altınkum'dan İmbat'a kadar her yeri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Geniş bir teras, üstü kapatılmış. İstenirse yanlarını da kapatıp izole bir şekilde kış bahçesi ya da oda haline getirebilirsiniz. Ama evde beş tane odamız var. Neden bir oda daha isteyesiniz? Burayı kış bahçesi haline getirebilirsiniz. Ya da bir hamak atılıp burada oturulabilir arkadaşlar. Merkezi konumdayız. Altınkum'a, İmbat'a yakın. Didim'in seksen üç tane çevresinde koyu var arkadaşlar. Yani Altınkum'u baz alarak ev aramayın. Çok büyük yanlış yaparsınız. Didim'de her yerden denize girilebiliyor. Bazı noktalar hariç. Burayı değerlendirin. iki milyon sekiz yüz bin T L'ye mükemmel bir villa sahibi olacaksınız. beş artı bir. Bu arada kanalımıza destek olmak için arkadaşlar yorum yapıp beğenirseniz, özellikle videolarımızı paylaşırsanız bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bu arada iyi bayramlar. Sağlıcakla kalın.